Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Gülay Hanım'la Doğa Harikalarında gördüğünüz gibi karşımızda menekşeler var, kalonşolar var ama menekşelerin bakımını konuşacağım şimdilik. Diğer başka bir videomda da kalonşoların bakımını konuşacağım arkadaşlar. Ve şimdi menekşelerimizin nasıl sulandığını, nasıl bakılması gerektiğini onları anlatacağım. Çiçeklerime herhangi bir vitamin kullanıyor muyum? Kullanmıyorum arkadaşlar. Bunu benim daha önceki takipçilerim de bilir. Zaten bütün videolarımı da paylaşıyorum. Ben her zaman da anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi sadece bu hani çiçeklerime vitamin veriyor muyum, vermiyor muyum? Evimdeki olan doğal ürünlerden mesela yumurta kabuğu gibi bazı şeyler var. Pirinç suyu gibi. Bunları da kullanıyorum arkadaşlar evimde ama onları başka bir videomda hem göstererekten hem de anlataraktan, uygulayaraktan sizinle paylaşacağım. Evet, bunu şimdilik sadece şöyle menekşelerime biraz daha yaklaşayım. Menekşelerimi nasıl sulamam gerektiğini, nasıl sulamamız gerektiğini ve nasıl çiçek açtırmamız gerektiğini ben bunları anlatacağım arkadaşlar size. Şimdi gördüğünüz şu önümde de tam da kameranın önüne geldi. Bir tane şurada kaktüsüm var benim, sukulentim var. Bunu ben yeni aldım sayılır. Yaklaşık nereden baksan 10-15 gün oldu. Kendine geldi. Saksısını daha yeni değiştirdim. Ev ortamına alıştı. Şöyle gördüğünüz gibi minnacık böyle saksının içindeydi. Artık saksısına sığmıyordu. Taşıyordu. Bunu aldım. Ve inşallah burada da daha güzel olacak. Evet, bunu daha can suyunu yeni verdim. Şöyle. Evet arkadaşlar, menekşemize dönelim. Menekşemizi önce nasıl sulamamız gerektiğini anlatayım ben. Şöyle şurada bir salata kasemiz var. İsterseniz şöyle göstereyim. Şöyle daldırma yöntemiyle de sulayabilirsiniz. Burada bir yarım saat beklese yeterli olacak. Ama bu kadar menekşenin hepsini nerede daldıracağım derseniz, hani ben şöyle sabırlıysanız eğer bunu sadece bunu önerdim. Daldırma yöntemine. Ama bunu her zaman yapmayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Tam göbeğinden sulamıyoruz arkadaşlar. Çünkü burası şöyle gördüğünüz gibi burada minnacık bir beyaz bir menekşem var. Yeni topraklarını değiştirdim bunların ben. Şunu anlatayım. Mesela burada çok sık yaprağı olan bir menekşemiz var. Alt dallarından aldım ve şöyle domurcuklar vermeye başladı. Şöyle göstereyim. Bu yaprakların altları tamamen tomurcukla kaplı arkadaşlar. Menekşelerimizin büyüme tarafları bu göbeği. Bu göbeğinden sulamıyoruz. Çünkü çürümesini sağlar. Şöyle alt dallarından şöyle göstereyim. Şöyle şu açık taraflarından hemen şöyle sulama yöntemini de göstereyim size.
Bir elimde kamera, bir elimde bu olursa tabii böyle gider. Ama şöyle de şuralarını şöyle şöyle temizleriz. Evet, tamamen göbeğine su damlatmamaya çalışacağız arkadaşlar. Gerçi ben bunlara mesela haftada bir demeyeyim de ayda bir yapraklarını yıkıyorum. Ve şu hatayı da göstereyim size. Eğer yapraklarını ıslatırsanız, şurada gördüğünüz gibi normal musluk suyuyla yaparsanız, şurada benim bu hatayı göstereyim size. Böyle lekeler yapabilir. Menekşelerinizin yapraklarına. Bu lekelerin olmasını istemiyorsanız şöyle şuradaki prensesim gibi parlak canlı renk istiyorsanız arkadaşlar, dip tarafından şöyle açıklık bir tarafını bulun ya da şöyle yaprağını da kaldırıp şöyle şuralarda da sulama yapabilirsiniz. Mesela şöyle. Evet, şöyle şuralardan da sulama yapabilirsiniz. Evet, dediğim gibi mesela şöyle çok yapraklı bir menekşeniz varsa yapraklarını seyreltin arkadaşlar. Çünkü çiçek açmaz. Çiçek açmaz. Çiçeklerini, bol çiçeklenmesini istiyorsanız yapraklarını azaltın ve şöyle başka bir saksılara da dikebilirsiniz. Burada benim difenbahyam vardı. Buna diktim. Difenbahya bu arada zehirlidir. Evinizde küçük çocuklarınız varsa dikkatli olun. Yaprağından kopartıp ağzına almasın arkadaşlar. Ama menekşeler zehirli değil. Her zaman çocuk olan ortama da güvenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu göstereyim. Şuradaki menekşemin ben yapraklarına seyreltme yaptım. Zaten bunun yaprağı azdı ama yine de altında o küçük yapraklardan aldım. Eski yapraklarından. Ve şöyle gördüğünüz gibi hemen 2 gün sonra şurada tomurcuklar gördüm. Çok da faydasını görmüş demek ki yapraklarını aldım. Evet, uçları şöyle sivri, o çaydanlığın mesela ucu gibi, demliğimizin, çay demliğimizin ucu gibi çaydanlıklarla da demliklerle de sulayabiliriz arkadaşlar. Ve şunu göstereyim. Şu ya da benim gibi şöyle bir fısfısınız varsa şöyle yaprağını altından böyle sulayabilirsiniz. Evet, hemen ben dedim ki menekşelerinizi nasıl açtırabilirsiniz dedim. Evet, sulama konusunda böyle bilgi verdim ama şuna da dikkat edelim. Direkt musluktan almayalım suyumuzu. Birazcık odanın o sıcaklığına O odanın ısısına alışsın. Onlarla sulayalım arkadaşlar çiçeklerimizi. Benim böyle fısfısımda ya da sürahimde bulunur. Çiçek olan odamda sürahiye su dolduruyorum mesela, orada bekliyor. Hemen çiçeğimizde nasıl susadığını merak edersek hani şöyle toprağını şöyle dokanırız. Eğer nemliyse suyu vardır. Mesela bu çiçeğimiz nemli. Daha yeni suladım çünkü. Bir iki gün oluyor. Kış aylarında haftada bir kere sulamanız yeterli. Ama yaz aylarında da haftada 2 sefer sulanır arkadaşlar. Hem nemli ortamı seviyor Afrika menekşelerimiz. Odanın nemi eğer kuruyorsa, mesela kaloriferli odadaysa, kuruyorsa oraya bir kaloriferimize kalorifer suyu koymamız yeterli olacaktır. Yaz aylarında aşırı sıcaksa odamızı biraz nemi kuruyor arkadaşlar. Oraya biraz bir kapla su da koysak onu çok sever. Evet, odamızın nemine dikkat etmemiz gerekiyor. Ya ve yaz aylarında da 2 sefer sulamamız şart arkadaşlar. Çünkü çok susar. Yaz aylarını çok sevmiyor. Direkt güneş ışığında sevmiyor. Mesela yaz aylarında fazla güneş almaması gerekiyor. Çünkü yapraklarına hemen benekler olur zaten. O kendini belli eder. Kış aylarında, evet şurada bir tane var, onu göstereyim size örnek olarak da. Evet, şunu gördünüz. Bu benim penceremden direkt güneş gelmiş. Baktım leke olmuş, hemen orayı etkiledi. Hemen size zaten anlatır. Şurada da gördüğünüz gibi. Hemen o güneş ortamından saklayacaksınız. Ve kış aylarında pencereyi çok seviyor. Pencere kenarını. Yaz aylarında da fazla güneş görmese daha iyi olur. Çünkü fazla aşırı güneşi sevmiyor. Işık olması, bol ışık olması Afrika menekşesi için yeterli. Ve toprağını da köklerini, o saçaklarını sıkmayacak bir toprak olması gerekiyor. Ben doğadan getirdiğim toprağı ekiyorum. Siz de eğer çiçekçinizden toprak alırsanız zaten menekşe toprağı diye ayrıyeten satılıyor. Torf ve pelvit olacak arkadaşlar topraklarında çok seviyor. Ve fosfor içerikli besini de çok seviyor. Fosfor yüklü besinlere. Bunun için dedim ya daha önce ya daha sonra video çekeceğim. Ben bu menekşelerime, bütün çiçeklerime ne uyguladığımı anlatacağım. Neler uyguladığımı. Onlar için de başka bir video yapacağım. Çünkü çok uzun olur. Evet, ne dedik? Çiçeklerimizi de bol çiçekli olmasını sağlamak gerekirse de dediğim gibi yapraklarını seyretme yapacağız. Mesela benim şu menekşem şu an domuk yok. Gördüğünüz gibi yaprağı çok. Evet, şunda kaç tane yaprak var? Hemen tomurcuk yapmış. Şurada.
Şu parmağımın ucunda hemen tomurcuk yapmış. Görünce sevindim. Az önce gördüm onu da. Evet, şurada çiçeklerini tamamlamış. Burada ömrünü tamamlamış ama hemen arkasından bazı çiçeklerimiz dinlenmeye alır kendini. Bir müddet dinlenir. Üzerindeki çiçekler bittikten sonra ve tekrar tomurcuk yapar. Ama benim bu menekşem çok sevdi bu ortamı. Hemen bunlar eski çiçekler aslında. Hemen hemen ömrünü tamamlamak üzere. Bitiyor artık üzerindeki çiçekleri. Ama ne yaptı bu hanımefendi? Hiç dinlenmeden direkt şu gördüğünüz yeni tomurcuk. Şuradaki de bunlar da hep yeni tomurcuk. Gördüğünüz gibi dalların altından tamamen tomurcuk veriyor. Hemen buradaki çiçekler bitirir bitirmez tekrar çiçeklenecek. Evet, şurada da şuradaki menekşelerimde tomurcuk var alt kısımlarında. Evet, yapraktan çoğalttım bazılarını. Gördüğünüz gibi bunlar da yapraktan çoğaltma. Bu yapraktan çoğaltma fısfısla ben üzerine sıkıyorum. Hiç fark etmez. Bunlar nemi çok sevdiği için daha çabuk büyür. Üzerine fısfısla su sıktığım zaman. Evet, şuradaki menekşem de tomurcuklu. Ve gördüğünüz gibi bunları daha yeni ektim. Çok uzun süre geçiyor arkadaşlar. Yapraktan diktiğiniz zaman yapraklanması bu iş sabır işi zaten, çiçek işi. Gördüğünüz gibi benim bu nereden baksan 4-5 ay oldu. Buradaki yapraklar tomurcuk çıkarıyor. Bir ayda da çıkaran var. 2 ayda da, 3 ayda, 4 ayda da. Hatta benim geçen sene bir menekşe yaprağı ektim. 2 tanesi tam bir yılda yavru verdi. Ama demek ki o da benim hatam. Çünkü toprağı farklıydı. Evet, ne dedik? Topraksız toprağı seviyor menekşeler. Onu söyleyeyim. Topraksız toprağı seviyorlar. Nasıl derseniz mesela şurada hemen göstereyim. Aslında bu topraksız toprak dediğim şunun gibi. Şu yeni göstereyim şu şeyi. Toprağı. Evet, bu topraksız toprak. Yani sevmiyor kökünü, saçaklarını sıkarsa, hava almazsa menekşelerimiz sevmiyor o toprağı. Evet, zaten şurada belli. Daha önce de gösterdim videolarımda. Evet, şunları da burada da kohleram var. Kohleranın kenar kısmı da açıktı. Oraya da diktim. Bir de şunu söyleyeyim. Eğer herhangi bir çiçeğiniz hangisi olursa olsun toprak tuzlanıyor. O zaman kenara tuz gibi leke oluyor. Mesela şu benim saksımı ben başka bir çiçekten almıştım. Şurada kenarında hala var. Ben ne kadar yıkasam da şurada gözüküyor.
Toprak tuzlanır mı derseniz toprak tuzlanıyor ve vitamin değerlerini kaybediyor. Yılda 2 sefer de değiştirebilirsiniz. Menekşe toprak değişimini çok seviyor. Her toprak değiştirmenizde menekşenizi daha çok iştahlandığını göreceksiniz. Korkmayın. Hani kurutur muyum diye cesaret siz olmayın. Cesaretinizi alın. Gördüğünüz gibi ben bunları daha toprağını daha yeni değiştirdim. Şuradaki menekşemde küçücük bir saksıdalardı bunlar. Geçen hatta videosunu paylaştım. Şuradaki menekşem. Bunlar yeniydi. Hatta ben aldığımda bunlar hastaydı. Ben kendim yeni iyileştirdim. Burada daldırma yaptım. Ve şunu da söyleyeyim. Mesela kenarından suladınız ya da toprağını, yapraklarını yıkadınız. Banyoda duş aldırdınız. Ben hepsini bunların yaprak yıkama zamanı geldiğinde mesela tozlanır. Çünkü tüylü bir yapısı var yapraklarının. Şöyle normal çiçek gibi değil. Bunların yaprakları tüylü tüylü yaprakları var. Bunlar duşun altına alıyorum banyoya. Güzelce hem sulamasını yapıyorum. Çok susamaları lazım o aralar. Hem sulamalarını yapıyorum hem de bu yaprakların tertemiz yıkamayı sağlıyorum arkadaşlar. Çünkü hava alıyor arkadaşlar. Buralardan nasıl bizim derimizde o incecik tüyler var. Oralardan hava alıyorsak bunlar da oksijen alıyor, hava alıyor. O yüzden topraklar, yapraklarının nasıl diyeyim tozlanmaması lazım. Tozu sevmez. Hiçbir çiçek sevmez. Tabii insanlar gibi. Evet, çiçeğinizin dilinden anlarsanız beslemesi, bakımı çok kolay aslında arkadaşlar. Her hangi çiçek olursa olsun zaten size yaprağıyla, çiçeğiyle, nasıl diyeyim o iştahıyla size zaten her şeyi anlatır. Eğer çiçek sevginiz varsa onların dilinden rahat rahat zaten anlarsınız. Evet, çiçeğimizi de aldı kızımız. Bütün, evet, söyle anneciğim, sesim duyulmadı.
Merhabalar. Merhabalar.
<laughs> Burada beni takip ediyor benim prensesim de. Evet, çiçek bakımımız böyle. Vitaminler hakkında da başka bir video çekeceğim inşallah. Vitamin derken ben vitamin kullanmıyorum. Hazır vitamin kullanmıyorum. Evimde soğan kabuklarımdan, pirinç suyumdan, mesela kızım muz yer, muz kabuğundan, yumurta, evimde yumurta pişiririm, yumurta kabuklarından çiçeklerime vitamin yaparım. Sarımsaktan antibiyotik yaparım. Evet, onları da başka bir videomda inşallah paylaşacağım arkadaşlar. Bu çiçeklerimin birazcık susamasını istiyorum. Yani su ihtiyacı olsun istiyorum o videoyu paylaşmam için. Birazcık su ihtiyaçları olsun. Ondan sonra yapayım. Şimdi yeteri kadar suları var. Şimdi tekrar ben o videoyu çekersem, size video çekeyim diye, hani göstereyim diye yaparsam o vitaminleri de veririm. Zaten toprak çamur, iyice çamurlaşır ve çiçeklerimizin kurumasını sağlarız. Hasta olmasını sağlarız. O yüzden birazcık vakit geçsin istiyorum. İyice su ihtiyaçları olsun. Ondan sonra ben o videoyu çekeyim istiyorum arkadaşlar. Evet. Hızlı hızlı anlattım. Fazla vakit geçirmeyeyim diye aslında. Ama yine de nereden baksanız bir 15 dakika, 16 dakika olmuş. Evet, beni buraya kadar dinlediyseniz arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Evet, bir şey mi diyeceğim annem?
Evet, şurada reyhan var kalanşonun dibinde.
Evet, fesleğen, reyhan.
Çok güzel olmuş. Fesleğen mi o?
Fesleğen de deniliyor, reyhan da deniliyor.
Ha, çok güzelmiş ama ya.
Evet, yazdan kalma ama bu benim kalonşolarım balkonda. Daha önceki takipçilerim beni bilir. Balkondan getirdim. Şöyle hem masamı süslesinler diye hem de şurada göz zevkimizi şenlendirsinler diye getirdim. Ama balkonda duruyor benim kalonşolarım. Onların hakkında da, bakımları hakkında da hepsini tek tek paylaşacağım arkadaşlar inşallah. Evet, benim bu menekşeler hepsi tomurcuk vermeye başladılar. Şunu da söyleyeyim, menekşeler çok kıskanç. Çok kıskanç, böyle çiçekli bir menekşe olsun ya da evet şurada ya da böyle çiçek açan bir çiçek, başka bir çiçek koyalım yanlarına, çok sürmez, hemen onlar da tomurcuk vermeye başlarlar.
Şunlar. Arkadaşlar şimdi şu bunun tomurcuğu var. Şunlar gelmeden önce bunun yoktu.
Evet.
Ondan sonra bunlar geldi. Bir baktık 2-3'ünde çıkmaya başladı.
Evet. Hem de yaprak seyretmesi yaptık zaten.
Zaten birinin, evet, birinin de yaprağını koparmıştık. Siz de görmüştünüz. Videosunu çektik.
Yok, eski yaprakları kopardık, evet.
Evet, onları kopardık. Biz işte onları kopardıktan sonra birisi yine tomurcuk vermiş.
Hı hı.
Hangisiydi bilmiyorum ama şunlardan biriydi sanırım.
Hepsinde var anneciğim. Şimdi şu an hepsinde var.
Evet.
İnşallah şu hanımefendi de yok sadece. O da yaprağı çok. Üzerinden ben alt yapraklarından aldım ama biraz daha almam gerekiyor. Tomurcuk vermesini sağlamamız için. Evet arkadaşlar, zil butonunu açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Evet, beğeni butonuna da basmayı unutmuyoruz. Ve yorumlarınız çok güzel geliyor. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın ve evde kalın.
<laughs> Evet, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.